Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir, sağlık ve sıhhattesinizdir. Bugün altı Haziran iki bin yirmi dört Perşembe, gündem çok yoğun. Her taraftan, her konuda, her enstrümanla ilgili haberler, haber akışları durmuyor. Bu hem bizim borsa tarafımızda hem dünyada, kıymetli metaller tarafında, Fed'in faiz indirimi tarafında aklınıza neresi geliyorsa çok karışık durumlar var. Putin'in Rusya'dan bize abı altından sopa göstermesi var. Bunların hepsini inceleyeceğiz arkadaşlar. İsterseniz güzel haberlerle başlayalım. Hani her zaman söylediğimiz altın ve gümüş yatırımcısı için Fed'in faiz indirimi tarihi ne zaman olacak? İşte bu biliyorsunuz Fed yöneticilerinden Kashkari belki bu yıl olmaz, faiz bile arttırabiliriz diyordu ya. Hani ben de her zaman Fed'in faiz indirimleri yapmak zorunda olduğunu, ekonominin kötü durumda olduğunu, bankaların kötü durumda olduğunu, bir resesyon tehlikesiyle Amerika Birleşik Devletleri'nin karşı karşıya olduğunu söylüyordum ya. İşte arkadaşlar gelen veriler biliyorsunuz A B D tarafında iş gücünün soğuması, imalat sektöründeki yavaşlama, hatta bugün gelen A B D'de işsizlik maaşı başvurularındaki artış, bunların hepsini üst üste koyduğunuzda Fed'in faiz indirimlerine Eylül'de başlayacağı konusunda işte bu Fed Watch'ta görmüş olduğunuz yüzde elli sekiz olarak beklenti var arkadaşlar. Fed'in sabit bırakacağı beklentisi de yüzde otuz bir. Yani buradan da görüyoruz ki artık piyasalar Eylül ayında en kötü ihtimalle Eylül ayında bir indirim bekliyorlar. Bana sorarsanız veriler Fed'in elini zorlaştıracak şekilde gelirse bu daha da öne alınabilir. Bunu da parantez içinde söylemekte fayda var ama Eylül ayında indirim yapılacaksa ve bunun altı biraz daha fazla doldurulursa eğer altın ve gümüşte ons tarafında yükselişler daha da kuvvetlenir. Evet, iyi haberi verdikten sonra arkadaşlar artık daha motive bir şekilde videomu beğenir, küçük bir yorum yazarsanız sevinirim. Abone olmayan arkadaşlarımızın da abone olarak kanalıma destek vermelerini rica ederim. Altın ve gümüş tarafını detaylı olarak fiyatlarla birlikte inceleyeceğiz. Fakat kısa birkaç cümle söylemek istiyorum. E, borsamızla alakalı. Şu anda BIST yüz endeksi çok kritik bir seviyede, on bin üç yüz dokuz seviyesinde arkadaşlar. Her an on bin üç yüzün de altına gelebilir. Bunun en büyük nedenlerinden biri biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde, hatta o kadar da eski değil, dün hisse senedi ve kripto paralara bir vergi geleceği konusuyla ilgili bir dedikodu, bir haber sızıntısı piyasada dolaşmaya başlamıştı. Bundan borsa yatırımcısı rahatsız olmuş ve düşüşler başlamıştı arkadaşlar. Akşam e, üzeri Mehmet Şimşek bir açıklama yaparak evet olacak, bu e, kazanca dayalı değil, alım satıma dayalı, çok ufak miktarda olacak dendi ama bunun altı çok fazla doldurulmadığı için piyasadaki tedirginlik, gerginlik yani o kadar da geçmiş değil. on binde iki diyenler var alım satım e, sırasındaki komisyon vergi oranı için. Bunun farklı olabileceğini söyleyenler de var. İşte bu karışıklık kafa karıştırıyor ve aracı kurumlardan, yatırımcılardan, özellikle günlük gün içerisinde çok defa trade işlemleri gerçekleştirenler tarafından bu konuya büyük tepki var arkadaşlar. Bunu da belirtmek istedim. Piyasada özellikle BIST yüz endeksinin diğer endekslerinde genel olarak endekslerin geneli olarak bu rahatsızlıktan dolayı olabilecek yüksek yükselmeler de artık olmuyor bu aralar diyebiliriz. Net bir açıklamanın gelmesi gerçekten önemli. Çünkü haberler havada uçuşuyor. Bunun doğru olma ihtimali var, doğru olmama ihtimali var. Oran verenler var. on binde iki diyenler var. Dün on binde bir diye söylentiler dolaşıyordu. Bugün on binde iki diye söylenti dolaşıyor. Yani çıkıp bir şekilde böyle olacak, şöyle olacak diye bir açıklama yapılıp bu konunun netleştirilmesi gerekiyor arkadaşlar. Bunu da kısaca söylemek istiyorum. En azından piyasada olup bitenler hakkında biraz olsun bilgilenmemizde fayda var. Borsa tarafına daha geniş bir şekilde videonun sonunda yer vermeye çalışacağım arkadaşlar. Orada da söylemek istedim, söylemek istediklerim var. Fakat altın tarafından devam edelim isterseniz. A B D tarafından gelen veriler faizlerin uzunca bir süre yüksek kalmayacağını gösteriyor arkadaşlar. Bunu biliyorsunuz. Birkaç tane veri var. İşte enflasyon verileri açıklandı. Büyüme verileri geldi. İmalat sektöründeki daralmaları gördük. Kişisel tüketim harcamaları verileri geldi. Bunlar hiç böyle Fed'in faizleri yüksek tutacağını gösteren veriler değildi. Ve artık ciddi ciddi az önce de söylediğim gibi en kötü ihtimalle Eylül ayında bir yirmi beş baz puan faiz indirimi fiyatlıyor piyasalar. Bu da zaten gördüğünüz gibi altındaki, gümüşteki ons tarafında yükselişleri tetikledi ve yükselmenin daha da devam edeceğini söylüyorum. Ama bu ne zaman perçinlenecek? E, yükselişler artık başladı, koptu, gitti diyebileceğiz. Bunu da yarın söyleyeceğiz arkadaşlar. Yarın biliyorsunuz tarım dışı istihdam verileri gelecek. Tarım dışı istihdam yüz seksen altı bin olarak bekleniyor. yüz seksen altı binin üzerinde bir istihdam gerçekleşirse bu Fed'in elini kolaylaştıracak arkadaşlar. O zaman faizler yüksek kalabilir. Ama yüz seksen altı binin, yani beklenti olan yüz seksen altı binin altında bir tarım dışı istihdam gerçekleşirse o zaman altın ve gümüşü tutmak çok zor olacak arkadaşlar. Ortalama saatlik kazançlarda yüzde üçlük bir artış bekleniyor. Eğer bunun üzerinde bir artış olursa yine Fed'in eli güçlenir ama bunun altında bir satış gelirse o zaman yine ons altın, ons gümüşü tutmak mümkün olmaz. İşsizlik oranları da az önce söyledim. Bugünkü gelen veri, işsizlik başvuruları verisi Fed'in elini güçleştirmişti. Beklenenin üzerinde bir işsizlik başvurusu gelmişti. İşte yarın gelecek işsizlik oranı yüzde üç nokta dokuz bekleniyor. Bunun üzerinde bir veri gelirse işte arkadaşlar o zaman hele bu üç veri de Fed'in elini ağırlaştıracak şekilde gelirse o zaman işte altın ve gümüş yatırımcısının keyfine diyecek olmaz. Bir de biliyorsunuz arkadaşlar, geçtiğimiz gün dolar T L'de bir dalgalanma oldu. otuz iki altmış üç seviyesine çıktı. Bugün normal seviyesine gelmiş olsa da o an bir tedirginlik yarattı. Bunun sebebi neydi? Birçok sebebi olabilir ama en çok Türkiye'nin BRICS ülkelerinin toplantısına katılacak olması ve buraya sıcak bakıyor olması, batıya yaklaşmış bir Türkiye'nin tekrar yüzünü doğuya mı döndü acaba sorusunu gündeme getirdi ve ülkemizdeki sıcak para, ki bunun ne kadar tehlikeli olduğunu dün bir kere de, bir kere daha anladık arkadaşlar. Çünkü sizin siyasi olarak atabileceğiniz yanlış bir adım, verebileceğiniz yanlış bir görüntü, işte bu sıcak olan paranın, hemen gidecek olan paranın tedirgin olmasına ve bir anda sizin yumuşak karnınız olan dolar T L kurunda sert hareketlere neden olabiliyor. İşte dün sebep büyük ihtimal buydu arkadaşlar. Bu da gerçekten tedirginlik yarattı. Fakat sanırım bu konuda bir adım atıldı, bir şeyler yapıldı, bir görüşme yapıldı. Sonucunda da e, dolar T L kurunda bir eski haline gelme şeklinde hızlıca geri çekilme gördük. Peki bu böyle olduktan sonra bugün ne oldu arkadaşlar? Bugün çok sıkıntılı bir şey oldu. Bugün Putin'in bir açıklaması oldu arkadaşlar. Bloomberg'in haberinden başlığı okuyorum. Putin diyor ki arkadaşlar, Türkiye'ye Batı finansmanı ilişkilerde tehdit oluşturabilir. Ve devam ediyor. Bana öyle geliyor ki Türkiye'de hükümetin ekonomik bloğu son zamanlarda kredi almaya, yatırım yapmaya, batılı finansman kuruluşlarından hibe almaya ağırlık veriyor. Bu muhtemelen kötü bir şey değil ama eğer Rusya ile ticareti ve ekonomik ilişkilerin kısıtlanmasıyla bağlantılı olursa o zaman Türkiye ekonomisinin kazancından çok kaybı olur. Bana göre böyle bir tehdit var diyor arkadaşlar. Bu çok önemli. Burada ne demek istediğini biraz açacağım fakat devam edeyim. Devamı var çünkü. Bir de diyor, dikkatinizi çekmek istediğim bir konu var. Türkiye, Ukrayna ile ilgili bazı alanlarda işbirliği yaparken Ukrayna Türkiye'ye gaz taşıyan boru hatlarını vurmaya çalışıyor. Bu bir şaka veya herhangi bir şekilde abartma değil. Rus ordusunun elektronik harp sistemleri tarafından iki insansız hava aracı düşürüldü ve Karadeniz sahilindeki gaz pompalama istasyonunun yanına düştü. Lütfen dostumuz Cumhurbaşkanı Erdoğan'a bu konu hakkındaki gerçeklerle ilgili bilgi verin. Karadeniz altındaki sevkiyat sistemini koruyan gemilere yönelik de sürekli insansız deniz araçlarıyla saldırı yapılıyor demiş Putin arkadaşlar. Bakın Putin'in bu açıklamaları çok önemli ve çok ciddi. Yani bakın bir haftadır on gündür gündeme düşen haberlerden belki de en önemlisi bu arkadaşlar. En önemlisi bu. Neden diyeceksiniz? E biz biliyorsunuz bundan e, kısa bir dönem önce daha çok e, Rusya ile ilişkilerimiz daha fazlaydı. Fakat daha sonrasında biraz Batı ile yakınlaşmaya başladık. İşte biliyorsunuz son zamanlarda da işte bu carry trade dediğimiz ya da farklı enstrümanlara gelen yatırımlarla ilgili farklı gelişmeler oldu. İşte Merkez Bankası rezervlerini tamamladı. Swap hariç rezervleri artıya geçti. Fakat bu önceki Rusya ile olan ilişkilerden kalan bir borcumuz var. Hatırı sayılır bir borcumuz var arkadaşlar. İşte Rusya'nın her an bunu isteme tehlikesi olabilir. Rusya kışa girerken doğalgazın vanasını, doğalgazın vanasını kapatabilir. Bu da bir sıkıntı yaratabilir. Turizmde artık Rus vatandaşları Türkiye'ye gitmesin denebilir. İhracat ve ithalat konusunda sıkıntılar olabilir. Biliyorsunuz biz Rusya'ya yaş sebze, meyve, domates vesaire bunları veriyoruz. Bunun karşılığında ne alıyoruz arkadaşlar? Buğday alıyoruz. Buğday çok önemli. Belki de bizim buğday açığımızın büyük bir bölümünü Rusya karşılıyor. Bir kısmını da Ukrayna diyebiliriz. İşte bunlar gerçekten bizim Rusya ile ilişkilerimizi sonlandırmamamız gereken en önemli faktörlerden bir tanesi. Şimdi ben kendimi yani ülke olarak, yani şahıs olarak demiyorum, hakikaten ortada kalmış gibi hissediyorum. Batı'ya yaklaştığınızda Rusya ile ilgili ilişkilerimiz var. Karşılıklı menfaatlere dayalı. Doğu'yla yanaştığımız zaman bu sefer Batı'dan işte e, ilkin aklıma gelen sıcak para vesaire bunun gibi olaylarla bir tehdit oluşabilir. Yani biz iki arada bir derede kalmış pozisyondayız. Rusya bizim Batı'yla yakınlaşmamızı, Ukrayna'yla da çok dost görünmemizi istemiyor. Batı da bizim Ukrayna'yla sıcak ilişkilerimiz olmasını fakat Rusya'yla çok fazla yakınlaşmamızı istemiyor. İşte böyle sıkıntılar var arkadaşlar. Bunların hepsi, hepsi birden jeopolitik riskleri oluşturuyor ve bu jeopolitik risklerin de biz bu anlattığım konularda odak noktasındayız. Hatta Amerika Birleşik Devletleri Çin'e bile aba altından sopa gösteriyor arkadaşlar. Geçtiğimiz gün A B D Hazine Bakanı Janet Yellen ne demişti arkadaşlar? Çin'den Rusya'ya yapılan ihracatın artmasından endişe duyduğunu söylemişti. Bakın arkadaşlar nereden nereye? A B D Hazine Bakanı Yellen diyor ki Çin'e, senin diyor Rusya'ya yaptığın ihracattan biraz rahatsız oluyoruz biz diyor. Çok artmaya başladı diyor. Burada ne demek istiyor? Biz diyor Batı olarak, Amerika olarak, Avrupa Birliği olarak Rusya'ya diyor e, engelliyoruz diyor bunun diyor gelişmesini, ona ita, ihracat yapılmasını bir ambargo koyuyoruz biz diyor. Ama diyor bu sefer diyor Rusya diyor yüzünü diyor Çin'e dönüyor. Çin'den de ne gerekiyorsa alıyor diyor. Şimdi bunu Yellen neye dayanarak söylüyor? Bu cesareti nereden buluyor Çin'e bunu söylemek için? İşte arkadaşlar bunu nereden buluyor? Diyor ki Çin'e, eğer ki diyor sen diyor biraz dikkat edip diyor arana mesafe koymazsan Rusya'yla diyor ben de senden ithalat yapmam diyor. Ve o zaman sen de diyor zor duruma girersin diyor. Yani arkadaşlar herkes birbirini üstü kapalı olarak tehdit ediyor. Aba altından sopa gösteriyor.
Burada işte çok iyi bir politika izleyip ortada kalıp herkesle aynı mesafede olup bu süreci yönetmekten başka fayda yok. Evet arkadaşlar, şimdi isterseniz hep beraber bir de fiyatlar ne durumda onlara bakalım ve videomuza devam edelim. Dolarda oluşan dünkü dalgalanmadan sonra şu anda dolar T L'de yatay bir seyir devam ediyor. otuz iki lira yirmi iki kuruş şu an için, saatlerimiz on yedi kırk sekizi gösteriyor. Ons altında az önce saydığım sebeplerden dolayı Fed'in faiz indirimlerine başlayacağı, belki de iki faiz indirimi yapacağı ama Eylül'de yapmasına kesin gözüyle bakıldığı bir ortamda ons altında yükselişleri görüyoruz. E, iki bin üç yüz direncini çok kuvvetli bir şekilde gösteren bir ons altın var. Şu anda da iki bin üç yüz altmış bir dolar seviyesinde yüzde sıfır nokta yirmi altı bir yükseliş var. Bundan sonra yatay bir durum söz konusu olabilir. Yarınki A B D verisi, size az önce saydığım tarım dışı istihdam verisi, saatlik kazançlar ve işsizlik oranları verisi, bunlar önemli. Bunun öncesinde yatay seyir olabilir, ufak tefek volatiliteler olabilir. Fakat yarınki veriden sonra altın ve gümüşteki gerçek yön belli olacak. Gram altına bakalım. Gram altında dolar T L'den bir destek gelmiyor. Az önce söyledim. Şu anda da iki bin dört yüz kırk altı T L seviyesinde yatay pozitif yüzde sıfır nokta otuz yedi bir yükseliş var. Kapalı çarşıda iki bin dört yüz seksen seviyesinde, iki bin dört yüz seksen T L seviyesinde, orada e, yarınki veriden sonra iki bin beş yüz T L'yi kapalı çarşıda geçecektir diye düşünüyorum. Ona da hep birlikte bakacağız arkadaşlar. Fakat bütün göstergeler ışığında yükselişin artık yavaş yavaş başladığını söyleyebiliriz. Hemen altın tarafından darphane altın sertifikasına bakalım arkadaşlar. Orada da yüzde sıfır nokta yirmi bir bir yükseliş var. yirmi üç lira doksan yedi kuruş, e, yirmi dört liraya yaklaştı. Biraz bir kıpırtı var. Fakat ben orta ve uzun vadeli yatırımcılar için hala her zaman söylediğim gibi darphane altın sertifikasının alınabilir, yatırım yapılabilir seviyede olduğunu düşünüyorum. Bana sorarsanız darphane altın sertifikası gerçekten şu anda çok ucuz arkadaşlar. Onu söyleyeyim. E, serbest piyasada iki bin beş yüz T L'ye gelmek üzere olan bir gram altın varken e, burada nereden baksanız arada yüz T L fark var ve bu yüzden değerlendirilebilir. Orta ve uzun vade için arkadaşlar, kısa vadede e, sıkıntı olabilir. Bekleneni alamayabilirsiniz ama altındaki o sert yükselişler başladığında darphane altın sertifikasına yatırım yaptığınızdan pişman olmazsınız. Ons gümüşe bakalım hemen arkadaşlar. Ons gümüş de hemen kendisini otuz doların üzerine attı. otuz dolar otuz dokuz sent civarında şu anda ve yükselişlerin yine yarından itibaren artarak devam edeceğini düşünüyorum. Son iki videodur söylediğim gibi beklentilerimizde herhangi bir değişiklik yok. Pozitif yöndeki bakış açımızı koruyoruz arkadaşlar. Gram gümüş tarafına bakalım. Gram gümüş de kendisini otuz bir T L'nin üzerine attı. otuz bir lira kırk sekiz kuruş seviyesinde. Burada da yüzde iki nokta on sekiz bir yükseliş var. İşte bu altından daha iyi yükseliyor diyoruz ya arkadaşlar her zaman.
İşte bu yükseliş altın tarafını geçtiği için rasyoda da düzeltmelere neden oluyor. Bakın isterseniz hemen vakit kaybetmeden rasyoya bir bakalım. Altın gümüş rasyosu da yetmiş yedi seviyesinde. Burada da hızla aşağı gelecektir. yetmişlere yaklaştıkça başta gümüş olmak üzere tüm değerli metallerde yükselişler başlayacaktır. Hemen G M S T R gümüş fonuna bakalım arkadaşlar. G M S T R gümüş fonu yani fon tarafında e, darphane altın sertifikasından daha çok yansıtıyor piyasayı, birebir anında tepkisini verebiliyor. Biliyorsunuz iki yüz e, T L'nin üzerindeydi G M S T R gümüş fonu, şu anda yüz doksan dokuz lira elli kuruş seviyesinde. Burada da gümüşteki diğer yorumlarımızdan farklı bir yorum yapmamız söz konusu değil. Asıl beklentilerimizi ve verilen tepkileri daha çok yarınki tarım dışı istihdam verisi ve ona bağlı az önce saydığım veriler geldikten sonra daha sağlıklı yorumlar yapabileceğiz arkadaşlar. Neler yapabiliriz? Bunlara da bakacağız. Dolar endeksine bakalım arkadaşlar. Bu arada dolar endeksi yüz dört nokta yirmi bir seviyesinde. Bakın dolar endeksi gerçekten ons altın ve ons gümüşün önünü fazlasıyla açıyor. Bu seviyelerde kalması, hatta yüz dördün de altına gelmesiyle ons altın ve ons gümüş daha kolay bir şekilde yükselişlerini sürdürecektir arkadaşlar. A B D on yıllıklarına baktığımız zaman da yine on yıllıklara talebin devam ettiğini, şu anda da yüzde dört nokta yirmi dokuz seviyesinde olduğunu görüyoruz. Bu da yine ons altın ve ons gümüşü destekler pozisyonda. Bir de arkadaşlar biliyorsunuz A B D on yıllıklarının güvenli limon özelliği de var. Bu dün de videoda söz ettim. Bu çok fazla talep gelmesi A B D on yıllıklarına acaba jeopolitik riskleri de fiyatlıyor olabilir mi? Bizim bilmediğimiz bir şeyler olabilecek mi diye bir soru işaretini de beraberinde getiriyor. Onu da arkadaşlar önümüzdeki günlerde görürüz ve bugünkü bu seviyesiyle bağdaştırmaya çalışırız. Evet, her şey kıymetli metallerin yükselişi yönünde gelişiyor. Hiçbir sıkıntı görünmüyor arkadaşlar. Bu yüzden rahatımıza bakıyoruz. Arkamıza yaslanıp kahvemizi içmeye devam ediyoruz. Tedirginlik yaşayıp videoların altına yorum yapan arkadaşlarıma her zaman söyledim ben. E, sıkıntı yapmanıza gerek yok. Hatta çok uzun süre sabretmenize de gerek yok. Yükselişler başlayacak ve devam edecek demiştim. Çok şükür haklı çıktık. Kimseye mahcup olmadık. Borsa tarafında bir iki cümle söyledikten sonra videomuzu sonlandıralım arkadaşlar. on bin üç yüz dokuz seviyesinde diye az önce söylemiştim arkadaşlar. Kapanıştan hemen önceki seviye bu. Büyük ihtimalle on bin üç yüzün altına da sarkabilir. E, bu durumun sebebini üç aşağı beş yukarı biliyoruz. İşte bu vergi olayları ve bu açıklamalardaki yeterli detayların olmaması kafalarda soru işaretleri olması yatırımcının bir adım geride durmasına neden oluyor. İşte bir de biliyorsunuz dokuz günlük bir bayram tatilinin olması da buna etken. Sanırım ya bugün ya yarın, fakat çok kısa bir sürede bu vergiyle ilgili bir açıklama, bir aydınlatıcı bilgi gelecektir. Eğer o bilgi gelmeyecekse bu sıkıntılı durum borsada daha da devam edecek gibi görünüyor arkadaşlar. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Farklı videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.